Kanalıma hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte smartwatch akıllı saat tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar ben bu saati aldım sizin için tanıtmak için. Tam tamına yüz lira verdim. Ee, yüz lira dedim, internetten istetmedim, onu da söyleyeyim. Ee, yüz yirmiden yüze aldım, düşmüştü. Arkadaşlar Japon pasajının içinde Diyarbakır'da bulabilirsiniz. Gittim aldım, çok güzel, gerçekten de güzel, baktım içine. Harika bir saat ama yani yani o kadar fazla araştırmadım. Sadece sim kartımı taktım. Ondan sonra videoya girdim. Arkadaşlar smartwatch akıllı saat. Ben bunu internetten istetmedim. Size de önermem internetten istetmenizi. Zaten telefoncularda yani çok araştırmazsanız da yani on telefoncunun dokuzunda falan vardır bence. Çünkü dokuzunda ya da sekizinde vardır. Ben aldım. Güzel bir saat çıktı. Arkadaşlar ben internetten istet yani istetin de onların da ekmeğine mal, mail olmak istemiyorum. Yani onların ekmeğini de almak istemiyorum ama arkadaşlar ben bundan bir hafta önce e, adını vermeyeyim sitenin, bir tane smartwatch akıllı saat istedim. D Z dokuz dediğim gibi. Bu saat geldi arkadaşlar, gerçekten de yani kullanacak gibi çok kötü, aşırı kötü. Bana benim istediğim altmış liralık gerçekten de bu saat gibi aşırı güzel bir saat. Resimlerde gösterdiği ve aldığım mal aşırı kötüydü. Ben ondan sonra geri iadesini istedim internette. Ondan sonra ben bunu yüz liralığını aldım D Z dokuz ve bunda şöyle mesela dış, dışarıdan alın derim. Niye? Çünkü arkadaşlar dışarıdan aldığınız zaman içine bakma özelliğiniz var. Yani aldığınız yerde içine açıp bakabilirsiniz. Yani öyle bir avantajınız var. Ne özelliği var, ne özelliği yok, hepsini biliyorsunuz. Hem üstüne garanti de veriyorlar. Hemen kutumuzu açalım. Kutumu şöyle açıyorum. Bismillah. Şöyle saatimiz çıkıyor. Bakın. Hemen saati çıkartalım. Oo, bayağı güzel yalnız. Şöyle. Bunu köşeye koyalım. Böyle kutusunun içinde. Şarj cihazı vardı. Ben şarjdan çıkarttırdım. İki saat şarja koymamız gerekiyordu. Koydum. Şöyle bir e, korumalığı var. Bir de Çince bir kitabası var. Yani kitabı var. Yani bildiğimiz, yani anlatıyor boş boş. Ama biz kullanmıyoruz. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarım da izliyor olabilir. Yani söyleyeyim, ben kullanmıyorum. Çünkü biliyorum bu saatleri aşırı araştırdım. Şöyle bir saat. Hemen açalım.
Kamerası şurada. Bakalım arkadaşlar hemen. Yani ele arkadaşlar. Yalnız bunu şimdi fark ettim. Aşırı güzel bir sertliği var. Elinize değdiği zaman yani mesela bakın bu halkaları kopmayacak kadar sert. Ee, arka tarafını açmama gerek yok. Bilenler bilir zaten. Kapağı açılıyor. Arkasında bir e, sim kart girişi, bir de hafıza kartı girişi var. Hemen şöyle açıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Hop diye kaydırıyoruz. Yani normalde tıklayarak da açabilirsiniz. Hatta göstereyim. Şöyle de açabilirsiniz. Yok, tıklayarak olmuyor. Yani tıklayarak olur da böyle tırnağınızın ucu şöyle basmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle mesela basarsanız ya da şöyle basarsanız olmuyor. Bu düz parmağınızla basmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şurada kamera var. Bu çalışmıyor. Niye derseniz D Z dokuzların hepsinde çalışıyor dersiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu Bluetooth'la çalışan, yani Bluetooth dediğim bu kamera Bluetooth'la çalışıyor. Şurada dosyalarımız var. Bir bakalım. Yok. Hayır yok. Dosya değilmiş arkadaşlar, özür dilerim. Burada mesajlarımız varmış. Şuraya baktığımız zaman dosyalarımız var. Burada e, sonda dosyaları inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar e, işte resimlerimizi görmek için çektiğimiz resimleri. Galeri var. Ben galeriye girmiyorum çünkü ben de dosyalardan bakıyorum ben. Galeriye girmeye bakmayacağım. Şurada zaten sim kart arkadaşlar içine takmanız şart. Yani şart dediğim normalde böyle kullanabilirsiniz. Ama ben tak, takıyorum çünkü arkadaşlar sim kart takmadan özelliği yani olmuyor fazla. Ama sim kart taktığınız zaman güzel oluyor. Hemen bir dakika. Şöyle dediğim gibi bu ekran böyleydi. Yana çeviriyoruz. Burada aramalar. Aramalar yani işte e, çeviri burası. Yani mesela bir numara çevirdiğimiz zaman buraya giriyoruz. Burası mesajlar kısmı. Şurası gelen arama, giden arama. Burası da rehber. Hemen şuradan diğer tarafa geliyoruz. WhatsApp, Twitter. Burada bu uygulamayı arkadaşlar Bluetooth olmadan açamıyoruz. Niye derseniz arkadaşlar bu koruyucu, yani kalkan. Kalkan da arkadaşlar e, telefon olmadan açılmıyor Bluetooth'la. Burada Facebook'umuz var. Burada işte Google'umuz var. Şurada kodu var. Şöyle göstereyim. Böyle bir kodu var. Hemen şöyle bir dakika, özür dilerim. Dediğim gibi burada kod var. Diğer sayfaya bakıyoruz. Arkadaşlar diğer yerde ise dokunmatiği de burada arkadaşlar çok iyi. Yani çevirince gidiyor. Burada arkadaşlar adım sayarımız var. Burada işte arkadaşlar uçuş modunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bu ne? Ee, burada arkadaşlar mesela bilmiyorum. Bir bakayım ben hemen.
Ha arkadaşlar. Bu arkadaşlar hatırlatıcı, mesela bir şeyi hatırlatmak isterseniz size herhalde öyle bir şey, çünkü öyle yazıyor. Bakın. Hatırlatıcı yazıyor. Bilmiyorum, çok değişik bir şey. Uyku, uyku işte düzeni var. Kaç saat uyumuşuz. Uyku izi. İşte burada başka. Böyle arkadaşlar. Ha durun. Arkadaşlar burada işte diğer sayfamızda burada ayarlarımız var. Burada saatimiz var. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. E, hesap makinesi var. Şu üstte de takvimimiz var. Hemen geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size dedim. Arkadaşlar bakın. Dedim siz bununla fotoğraf çekemezsiniz. Hemen bu sayfayı da göstereyim. Bu sayfada bulut tutumu, ses kaydedici. Buradan e, müzik açabilirsiniz. Ama sim kart olmadan müzik açamazsınız. Yani hafıza kartı da yapabilirsiniz ama ben sim kart kullanıyorum. Burada da arkadaşlar nacizane resmimiz var. Hemen deneyelim. Mesela şöyle girdi. Şöyle mesela kendi resmimi çekiyorum. Bakın. Şöyle bakın. Bakın şöyle gösteriyor. Bu arada arkadaşlar küpe taktım, onu da söyleyeyim. Küpe aldım kendime. Şöyle bir dakika. Yakala dedim ve çekti. Bakın şöyle bir resmimi çekti. Ben bunu kaydet diyorum ve kaydetti şu an. Geri dedim. Bu da böyle bir şey. Ee, nasıl müzik açarsınız onu da söyleyeyim. Hemen benim bakın. Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ben buraya hemen girmeyeyim. Hemen dosyalardan açın. Hemen dosyalar yerimiz vardı dediğim gibi. Bakın şurada dosya. Değil mi? Bu dosyaya giriyoruz. En aşağıda bakın müzikleriniz olacak. Bakın. En aşağıda bir müzik seçeyim size mesela. Ee, Gazapizm'den Heyecan Yok'u açalım. Bakın. Ses, ses kalitesi bayağı iyi. Bakın. Bu telif yemeden kapatalım arkadaşlar. Güzel. Ee, sevdim. Hemen arkadaşlar dosyalarda başka neler varmış. Mesela çektiğim alarım varmış. Browsers diye bir şey var. Bilmiyorum bu ne olduğunu. Loster var. My Music var. Photos var. Bakın arkadaşlar çektiğim resimler.
Çektiğim resim arkadaşlar burada. Photos'a giriyormuşuz arkadaşlar. Mesela bakın şu. Çektiğimiz resimler buraya geliyor. Arkadaşlar gerçekten şunu söyleyeyim. Ben hayatımda gördüm. Bu arada arkadaşlar video da çekiliyormuş. Onu fark ettim ben. Bakın video çekiliyor. Vay. Yok çekmiyormuş arkadaşlar. Video arkadaşlar e, sim kartın içinde olan videolarmış. Arkadaşlar aslında size şunu söyleyeyim. Bu akıllı saatler ne yapacaksınız? Bakın video yeri var dosyalarda. Arkadaşlar sim kartını çıkarttırıyor. Yani hafıza kartını çıkarttırıyorsunuz. Arkadaşlar içine mesela tabletinize takın. Bir tane e, video yükleyin. Arkadaşlar mesela diyelim teneffüsünüzü çaldı. Okul, okula da götür, okula götürdünüz. Teneffüs zili çaldı. Hemen arkadaşlar videonuzu açın. Mesela Enes Batur ya da başka bir e, YouTube kanalından indirdiğiniz bir videoyu açın. Böyle dinleyin. Kimse size bir şey de diyemez arkadaşlar. Oh böyle dinlersiniz. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu okula götürebilirsiniz. Ama yani ben söyleyeyim bunu okula götürmeyin aslında. Çünkü arkadaşlar bunların hassas bir camı var. Yani bakın şöyle hassas, böyle bile vursam belki kırılabilir. Çünkü arkadaşlar o kadar hassas cam yapmışlar ki normal telefonlardaki camı bilirsiniz, kalın bir cam. Ama arkadaşlar onda dokunmatiği daha yani böyle büyük olduğundan dolayı kalın camlardan yapmışlar. Bunlar küçük, çok küçük bakın arkadaşlar. O kadar küçük ki artık yani cam camın metre yani pikselini görüyorum, o kadar diyeyim. Böyle bakın. Şu an e, güzel bir saat. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.